Sol taraftan yükleniyor şimdi Bursa Osmangazi.
Yusuf göster.
Dönen top. Şut mesafesinde şut kaleye, kaleci iki hamlede. Kaleci Ali iki hamlede top. altı numara Yusuf Merdim, on numara Muhammed Emin, dokuz numara Kaptan Bulut Sönmez ve Taha yedi numara. Şimdi Eymen şut kalede kalıyor. Eymen Eymen'e müdahale. Ömer topu aldı. Kontrol edip şutunu atabilecek mi? Şutunu da atıyor ama az farklı out. Kritik bir pozisyon. Serbest atış. Direkt kaleye. Şut kaleci. Harika bir pozisyon alandan çıkartıyor şimdi Kartalspor. Sağ tarafa döndü. Tekrar Eymen. Eymen topla gidiyor. Sol tarafa döndü. Orta Ali Efe'den kaleye kadar geliyor. Seken top. Ömer son anda kaleci. Düdük çaldı. Henüz atış kullanılmadı içerisi. Şimdi bir kez daha. Evet. Başlatıldı. Direkt kaleye out. Ve biraz dışarı çıktığını kameradan da gördük. Serbest atış elle oynama. Müsabakanın hakemi. Pozisyonun tekrarını izleyelim. Bu pozisyon. Kaptan. Şimdi oyun bir kez daha şekillensin istedi. Düdüğüyle değerli izleyenler. İçeri çevrilen top. Dönen top son anda çizgi üstünden kaçıyor.
Daha, daha yere yaklaş daha.
Var mı ses? Bir kez daha ceza sahası içerisinde Bulut Sönmez yerde kaldı. Devam dedi müsabakanın hakemi. Var mı ses?
Haydi Yusuf. Yusuf haydi buluştur gol olur haydi. Haydi Bulut. Haydi.
Direkt kaleye karambol, dönen top. Karambol, şut, dönen top bir kez daha. Müthiş karambol. Kartalspor gole çok yaklaştı. Dakikalar yirmi altı. Ön alan baskısında Muhammed alamadı top. Bir sporcu var. dokuz numara Ali Efe Ruçoğlu. Canı yanıyor çocuğun. Orada bakacak şimdi. Sağlık ekibi oyun alanında. Önemli pozisyon var mı yok mu? Bak Kartalspor atağını izliyoruz. Sol tarafta şimdi içeri çekti. Ortasını yaptı. Kıvanç Ömer yakalayamadı topu. Dönen top Kıvanç. Vurursa gol olur. Kaleci. Müthiş pozisyon.
Ceza alanı içerisinde tehlike. Şut! Kaleciden döndü. Osman. Şimdi Muhammed Emin sol taraftan yükleniyor. Bursa Osmangazi. Ortasını yaptı Ali Efe. Yusuf Efe dönen top, Kaptan Bulut kaleci. Arda arda. Bursa Osmangazi Hüdavendigar kalesine yüksek top. Orta geldi. Karambol, yerde kalan sporcu devam dedi. Şut! Devam dedi müsabakanın hakemi ve şimdi gol! on sekiz numarasıyla Kartalspor bir sıfır geride ve bir gol daha geldi. Ha, kafayla çevirdi Taha. Taha. Taha şık çalımlar, derin pas. Şimdi Yusuf Merdim bırakıyor Yusuf Efe ve gol! Bursa Osmangazi üç sıfır oluyor. Yusuf Efe'nin golü.